Güzellik vallahi, yaramazlık yok. Allah sizden razı olsun. Ha. Öyle mi?
Vallahi siz de iyisiniz.
İyi.
Çok, çok güzel, çok güzel işler yapıyorsunuz.
Çalışmalar maşallahınız var yani ha.
Allah razı olsun. Vallahi iyi, güzel.
Allah.
Görevimiz sağ olun. Sizlere layık olmaya çalışıyoruz.
Şimdi bunu da televizyona göstereceğiz inşallah.
Allah razı olsun. Evet.
İnşallah. Memnunuz yani.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Maşallah eksik etmesin Allah sizleri ya.
Allah razı olsun. Sağ olun. Biz de size layık olmak için çalışıyoruz.
Doğru.
İnşallah daha güzel olacak. Her gün iyi oluyor.
İnşallah, inşallah.
Daha da iyiye doğru gidiyor. Sağ olun. 2009'da göreve geldiğimizde başlattığımız altyapı çalışmalarını bundan bir yıl önce yavaşlatmış idik. Şimdi bu sene yeniden 2014'ün baharıyla beraber, ikinci dönemin de başıyla beraber yarım kalan yerlerimizin, sıkıntılı olan bölgelerimizin altyapı çalışmalarını şu anda görüldüğü üzere Yenice Mahallesi'ndeki Niğde'mizin en eski mahallesi, bu mahallemizde ve diğer mahallelerimizde şehrimizin değişik 3-4 ayrı noktasında kanalizasyonla ilgili, özellikle içme suyuyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bu sene sonuna kadar büyük ölçüde altyapı ile ilgili çalışmalarımızı toparlayacağız. İnsanoğlu var olduğu müddetçe bu çalışmalar az ya da çok devam edecek. Ama biz yılların birikmiş problemlerini çözmek için geçtiğimiz dönem altyapıya ciddi manada kaynak ayırarak ağırlık verdik. Niğde'mizi bu noktada rahatlamasını sağladık. Rahatlatamadığımız bölgeler, yetişemediğimiz bölgelerde de şu anda o rahatlatmayı ve altyapı hizmetlerini bir çaba gayret içerisindeyiz. Buradaki çalışmalarımızdan dolayı mahalle sakinlerine vermiş olduğumuz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Bu çalışmaların Niğde'mize hayırlı olmasını diliyoruz. İnsanlarımızın hakkı olanı onlara verme gayreti içerisindeyiz.